Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Akif Ersoy. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul Fatih'te doğdum. Şair, fikir adamı ve yazarıyım. Bildiğiniz gibi İstiklal Marşı'nı yazarıyım. Beni yakından tanımak ister misiniz? Evet! Hareketli ve çok zekiydim. İlk ve ortaokulu bitirdikten sonra mülk, Mülkiye Mektebi'ne yazıldım. Okul yıllarında yoksulluk çektiğimiz için hem okuyup hem çalışmak zorundaydım. Okul savaş döneminde mil-, milletimizin temsil edecek milli marşımızı yazmaya karar verdim. İstiklal Marşı'nı tamamlayıp mecliste okuduğumda herkes ayağa kalkmış, gözyaşları içinde alkışlıyordu. Korkma diye başlayan bu satırlar milletimizin öz değerini ifade ediyordu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.